İlk giriş yaptığınızda göreceğiniz ilk ekran genellikle S A S Drive ekranıdır. Bu ekran büyük oranda Google Drive'e benzemektedir. Bunun sebebi ise bu ekrana ilk girdiğinizde karşınıza çıkacak olan e, klasörler, raporlar, ondan sonra S A S'ın farklı ürünlerinden gelen veriler aslında sizin yarattığınız veya sizin erişiminiz olan tüm verilerdir. Bunların hepsini tek bir ekranda görebilirsiniz. Üst kısımdaki kutular benim eklediğim shortcutlar. Sü- sürekli kullandığınız farklı raporlar veya klasörler varsa onları yukarıya ekleyebilirsiniz. Yine bu ekran üzerinden herhangi bir e, rapora, klasöre veya tabloya tıklayıp bu seçtiğiniz veriyi farklı bir kişiyle paylaşabilirsiniz. Share tuşuna bastıktan sonra S A S'ı erişimi olan sizinle aynı şirkette, daha doğrusu sizinle aynı S A S ortamına sahip olan kişilerle paylaşabilirsiniz. Recent kısmı sizin veya başkasının oluşturduğu ama sizin yakın zamanda açtığınız farklı türde verileri gösterecektir. Ve onun dışında farklı aslında S A S ürünlerinden gelen veriler de farklı tablerde kategorize edilmektedir. Bu tableri tabii siz istediğiniz gibi kişiselleştirebilirsiniz. Yukarıdaki üç noktaya basıp Manage Tabs deyip istemediklerinizi gizleyebilir veya gizlenmiş olup yeni kullanmaya başladığınız aslında tableri de geri ekleyebilirsiniz. Sol yukarıdaki üç çizgiye basarak da S A S'ın farklı ürünlerine gidebilirsiniz. Genel olarak S A S'ta en çok kullanılan kısımlar Analytic Lifecycle'ın içerisinde yer almaktadır. Bunun sebebi ise temel ihtiyaçları aslında bu kategorinin altındaki ürünler, farklı menüler karşılamaktadır. Genellikle bizim yaptığımız Manage Data üzerinden bir veri tabanı veya lokal bir dosyayı S A S'ın içerisine almaktır. Ondan sonrasında Prepare Data veya Develop Code and Flows kısmından veri manipülasyonu yapmak. Ardından bu veri, veri use case'e göre Explore and Visualize kısmından görselleştirmek veya bir model oluşturmak istiyorsak Build ve Manage Models üzerinden modelleri kurmak üzerine devam etmektedir. Build Decisions her ortamda olmayan bir üründür. O da aslında farklı verinin içerisindeki aşamalara göre decision, yani kararların otomatik olarak alınıp ona göre farklı durumların tetiklenmesine yardımcı olur. Share and Collaborate ekranı ise bizim aslında şu anda gördüğümüz S A S Drive ekranıdır. Alttaki menüler her S A S lisansında ve ortamında yer, yer almamaktadır. Burada gördüğünüz aslında ürünler ayrı lisanslara sahip olup sizin firmanızdaki veya sizin eriştiğiniz ortamdaki lisansa göre değişmektedir. Ayrıca lisansınız olsa bile sizin firmanızdaki admin yetkisine sahip kullanıcılar sizin burada herhangi bir ürüne, bir menüye erişmenizi yetkilendirme sayfası üzerinden kısıtlayabilir. Yani bu, bu sayfa üzerinden bir şu anda ekranda olan bir menüyü görmüyorsanız bunun bu kapsamda lisans ve yetki olarak iki tane sebebi olabilir.